Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizle Neşeli Çay Bardağı oynuyoruz. İsterseniz geçelim.
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Arkadaşlar size söylüyorum. Tuttuğum Şaban. Hayır. Bu şeyle oyun oynayabilir misin? Hayır. Şaban isterse oynar, isterse oynamaz. Ortalama A bir mutfakta bulunabilen
Basacağın zaman beni uyandırırsın. Bastı mı? Ha, basmadı mı daha?
bulunabilen il ir mi bu şey? Hayır. Şaban mutfakta mı bulunuyor? Büyükler olarak
Ha tamam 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 yaklaştım.
mikrodalga fırının içine sığar mı bu şey? Şaban oğlu Şaban mikrodalganın içine mi sığar? Bu şeyin şeyin bir şey olur mu? Hayır. Arkadaşlar yanlış cevaplar veriyorsam yorum yazıp abone olun. Yorum yazmayı istemeyenler abone olsun. Bu şeyi kullanırken elinde
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti.
tutman gerekir mi? Hayır. Hadi ya. Genellikle dört köşesi mi
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
vardır bu şeyin? Yok. Bulamıyor ya. Birine hediye olarak vere, verebilecek bir şey mi bu? Hayır.
Arkadaşlar bu arada benim bir tane daha kanalım var. Despa Oyun. Ona da gidip abone olmayın. Bunu ben laptop'tan çekiyorum.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
Genellikle
Öyle öyle. Öyle öyle. Sen dur. Sen dur.
beyaz renkte midir bu şey? Hayır. Ten rengi. Bu şey bitki ya da hayvan gibi can şey mi?
Bildim galiba. Den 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 den.
Evet. Canlı.
Heyecan müziği yaptım. Biraz gerginliği tırmandırayım diye.
Genellikle dört ayağı vardır bu şeyin. Hayır.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim. Hmm. Sen düşün düşün. Otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben bekle.
Vücudun bir parçası mı bu şey? Hayır. Üzer, üzer mi bu şey? Hayır. Genellikle güldürüyor.
Basacağın zaman beni uyandırırsın. Bastı mı? Ha, basmadı mı daha?
Bilemeyecek ya. Hareket eden eder mi bu şey? Evet.
Ha tamam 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 yaklaştım.
Evet, hareket eder. Sana bak söylüyorum. Şaban oğlu Şaban. Uçar mı bu şey? Hayır. Kolu var mı bu şeyin? Evet.
Vallahi senin kafada.
Çiftlikte bulunan bir hayvan mı bu? Hayır.
Ya sen bana bir yerden
Zıplayarak ilerleyen bir şey mi bu? Hayır. Genellikle yeşil renkli bir şey mi bu?
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bula...
Bilgi gösterir mi bu şey? Evet, sorularda falan bilgi gösterebilir.
Bildim galiba. Den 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 den.
Ama yok. Laptop, laptop dersim. Kötü kokan bir şey mi bu?
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım.
Hayır.
Dur bakayım bir düşüneyim. Hmm.
Bir insanın kolayca hayvan hav ayağa kaldıracağı bir şey mi bu?
Sen düşün düşün. Otur otur. Sen rahat ol, ben beklerim.
Hayır. Ağaca, ağaca tırmanabilen bir bir bu şey.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Mi bu şey? Dın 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 dın.
Bastı mı?
Bu şey pil ya da e, yok.
Ha tamam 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 yaklaştım.
Anca yaklaşırsın ya. Hadi yaklaştı mı iş? İnsan olduğunu daha bilmiyorsun. Yapraklar olan bir bu hayır. Şimdi cevabı biraz düşünelim.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
İnsan. Hayır. Şaban'dı.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey, bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim. Şimdi sen...
Hareket eder mi bu şey? Evet.
Ha tamam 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 yaklaştım.
Hmm. Kedi. Kedi. Evet, hareket eder bir şey. Büyüklük olarak mikrodalga fırına içine sığar mı bu şey?
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Hmm, kedi mikrodalganın içine sığar.
Bastı mı? Ha basmadım mı daha?
Yatar filan yatar bilir. Evet, sığan bir şey. Kedi sığar onun içine. Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey?
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
Hayır. Anca bulursun. Bu şey esnek ya da yumuşak mı?
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Ya yani sıcaklığa?
Bilemedim gitti.
Hayır.
Cebinde taşıyabilir misin bu şeyi?
Sen düşün düşün. Otur otur otur.
Kedi cepte mi taşınılır? Birine hediye olarak vereceğin bir şey mi bu? Hmm. Ben vermem. Ben vermem ama başkaları verebilir. Buna hayır diyelim. Kimse vermez çünkü. Bazı kişiler verebilir. Bu şeyi kullanırken elinde tutman gerekir mi?
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim. Hmm.
Hayır.
Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk?
Bu şey bitki ya da hayvan gibi canlı bir şey mi?
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Canlı bir şey. Hayvan zaten. Vücuduna bir
Bildim galiba. Den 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 den.
Din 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 din. Kötü ayağıma vardır bu şey. Evet. Bir. Arkada iki, önde iki. Evet. Evet. Bu şey ortalama bir yumurtadan mı küçük?
Ha tamam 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 yaklaştım.
Hayır. Sivri ucu var mı bu şeyin? Sivri ucu mu?
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
<coughs> Bu şey
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
iyi ip yi
Öyle öyle. Öyle öyle. Sen dur. Sen dur.
yiyip içilen bir şey miymiş? Hayır tabii ki. Zıplayarak ilerleyen bir şey mi bu?
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Hayır.
Bilemedim gitti.
Kaybolmuşmuş. Anca bulursun. Kokan bir şey mi? Hayır. Evet, ağaca tırmanabiliyor. Uçar mı bu şey? Hayır. Şimdi cevabım.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Kedi! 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 Kedi demiştim. Nasıl bildin?
Nasıl bildin ya? Köpek ya da fare demen lazımdı. Nasıl kedi? Bildin. Kedi.
Bildim bildim yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler.
Ama diğerini bilemedin.
Şşt, bir oyuna daha var mısın?
Hmm, olsam mı ya? Olsam mı? Ya hadi bir tur daha olayım.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum.
Arkadaşlar bu videoya
Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın.
yüz yok.
Tamam? Hadi başlayalım.
altmış abone gelirse sevinirim. Beğenmeyi de unutmayın. Beğenmede de iki yüz. iki yüz beğenme olsun. Düşünüyorum ne tutacağımı.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim. Hmm. Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk?
Laptop. Yani bilgisayar. Kırılabilir bu şey. Camı var sonuçta. Ortalama bir mutfak. Mutfakta bir şey hayır.
Basacağın zaman beni uyandırırsın. Bastı mı?
Büyük büyükler olan. Evet. Bu şey bir bilgisayar. Bilgisayar. Bu şey hayır.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun.
Evet bilemezsin, bilemezsin, sus. Ortalama bir yatak odasında bulunur mi bu şey?
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Ha. Suyla yıkanır mı bu şey? Hayır, bozulur. Bu şeyin deliği var mıdır? Bakıyorum bilgisayara, deliği var mı? Yok. Yok deliği. Genellik
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Var. Down var. Var. Bu şey pil ya da elektrikle çalışır.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Camdan yapılmış herhangi bir parçası mıdır?
Ha tamam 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 yaklaştım.
Camdan yapılmamış bunun ekranı. Yok, camdan yapılmamış. Cam olsa ekran şey olur tabii. Bu şeyi kullanırken elinde
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım, bir düşüneyim.
tutman gerekir mi?
Hmm.
Ee, bazenleri gerekir. Ama masanın ya da şey yoksa gerekir ama herkesin masası vardır.
Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk?
Bazı kişiler hariç. Biz şu an masaüstü kullanıyoruz. Ses çıkarmak ya da müzik dinlemek ile kullanır mı bu şey?
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Evet, kullanılırmış bu şey.
Bastı mı? Ha, basmadım mı daha?
Aynen kullanılır. Bu şeyin genellikle kapadığı kapağı var mıdır? Evet, bu kapak. Kolu var mı bu şey? Hayır.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacaksın.
Evet, bilemezsin. Sus, sus. Bilgi gösterir mi bu şey? Evet. Ya başka bir şey de ya.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse, konuyu dağıtmayalım.
Televizyon de. T V de. T V.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Ha, bilgisayar gelecek ya. Aha. Bildi yani. Bildi. Bildi. Bildim, bildi. Sus. Bildin. Yes, bildi, bildim.
Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler.
Bir tane bilemedim, bir tane bilemedim.
Şşt, bir oyuna daha var mısın?
Ne var? Ne bilemedim bir tane. Evet. Bir tane bilemedim yani. Bir tane bilemedim. Allah Allah. Bilemedim bir tane.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın.
Dur düşüneceğim.
Tamam? Hadi başlayalım.
Düşünmem lazım. Düşünmem lazım. Mutfakta bulunan bir şey olsun. Ya da videonun sonuna geldik. Arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Görüşürüz, bay bay.